Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dörtte ALES sınavından çıkan soruları çözeceğim. İlk önce şuradan başlayalım arkadaşlar. beş kere birden beş artı üç daha sekiz. sekiz bölü beştir. Yukarıda altıyı yazalım. Arkadaşlar şimdi birinciyi aynı yazıyorum. altı çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyordum. beş bölü sekiz. altı ile sekiz sadeleşir. Burada dört, burada da üç kalır değil mi? üç çarpı beşten on beş bölü dörttür. Soruyu tekrar yazalım. iki bölü dört artı on beş bölü dörttür değil mi? Bakın bu şekilde çarpıyordum. Bu şekilde de topluyorduk değil mi? Eşittir iki bölü dört kere dörtten on altı artı on beş daha otuz bir bölü dörttür. Birinciyi aynı yazalım. iki bölü bir. ikinin paydasında gizli bir var. Çarpı otuz bir bölü dördü de yukarıya ters çevirip çarpalım. dört bölü otuz bir olarak yazabiliriz. iki çarpı dörtten sekiz bölü otuz birdir. Cevap C şıkkı.